Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
Bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip devleşen birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diye birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. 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 Şehitler ölmez, ölmez.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ülkemizde yaşanan acı kaybımız, ciğerimiz yandı, canımız yandı, ülkemiz yandı. Onlarca Mehmetçiğimiz, askerimiz şehit oldu. Her şeyimizle, malımızla, canımızla, her şeyimizle seferber olup orada olmak istiyoruz ama şu an için buna gücümüz yetmiyor. İmkan verilirse her zaman canımızla, malımızla yanındayız. Bu ülkemiz için, bu vatanımız için her şeyimize seferberiz. En azından bugün arkadaşlarla beraber bir araya geldik. Bu sistemimizi, bu içimizin yangınını, bu içimizdeki acıyı bir an olsun Bir araya getirebilmek için duygular yetersiz kalıyor konuşmaya. Her zaman şehitlerimizin yanındayız. Onlara ve askerimize destek olmak için canla başla buradayız. İzin verildiği takdirde bütün malımızla, her şeyimizle seferberiz. Her zaman vatanımız için, her şey vatan sağ olsun, her şey vatan için abi.
Vatanım sağ olsun.